BartuGaming kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival serisi yapacağız sade. Yani aslında modlu yapmayı düşünüyordum arkadaşlar. Ama modlu yapamadım, nedenini sorarsanız. Çünkü arkadaşlar benim modlu Minecraft'ı, yani bir tane mod paketi vardı ama kaldırmadı bilgisayarım. Öyle diyeyim size. Direkt şunu al, güzel şeyler çıktı. Hemen başlayalım şuradan. Oraya kırmaya gerek yok. Sen kaçtın. Arkadaşlar özür dilerim, durduruyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük bir sorun oldu. Özür dilerim. Ha, farem bazen dönmüyor. Hemen ağaç kesmeye devam. Evimizi yaparız, bitiririz. Oğlum ne güzel araziymiş lan. Dur, güzel güzel çekeriz. Arkadaşlar videoyu fazla uzun atmıyorum. Yani atmayacağım. En uzun video yirmi dakika falan olur. En kısa video zaten on dakika. on dakikadan sonra ben video atmam. Aslında şuraya evi kurabiliriz böyle. Üst kapalı güzel bir alan olabilir. İleride ısınırız filan. Arkadaşlar aslında ben bir nokta sekizde güzel bir şey vardı. Ama işte skinim görünmüyor diye yapmadım. Farklı şeyler vardı da. Yani iki kötü ihtimal vardı. Biri bir nokta sekizdeydi. Diğeri ise yani o aynı şey. Kötü, ikinci kötü tarafı şeyi ise yani o ne desem anlatamıyorum, yemin ederim. Dilim tutuldu. <laughs> Bir de oyun fizik kasıyordu, nasıl desem. Bir bloğu iki saatten hızlı kırıyoruz, öyle diyeyim. Öyle bir kötü durum var. Ondan ben de işte es geçtim onu. Ama bunda da eğleniriz ya. Tabii ki ileride nasıl desem sizin yardımınızla, yani sizin destekleriniz daha iyi bir bilgisayar alıp onu yine çekebilirim. Hop.
O hala ağaçta mantar var. Mikrofon fiziği. Abi nereye gideceğiz ya? Daha yeni açtım map'i, yani fark etmişsinizdir, hiç oyalanmadım. Bundan az şartlar yavaş yükleniyor. Dur abi biz bir elmamızı yiyelim de. İşte oldu ya. Tamam. Biraz durun, ben bir şey ses yapsam. Abi bu neydi ya? Abi ben bunu video dışında yaparım ya. Yani skinim ki yani kötü yok, yani skinse daha iyi olur yani. Bizim oyun yani bir bakımdan daha iyi olur. Ben bunu video dışında bakarım, yüklü yaparım. Unutmuşum yemin ederim. Hayır. Bak böyle şeyler yapmayacaksın. Ayrım olduk da. Ben buraya abi İlla mı ya? Ben böyle şansa adam sen gelirsin. Şansım yok ki benim ya madenlerde. Arkadan bir gelip creeper patlar. Öldüm. Allah'ım yarabbim. Az da odun şu baltayı bitireyim ya. Evimi madenli falan yapalım. Bir yer bulmuştum da. Neresiydi orası? Şurada bir yerdeydi böyle güzel bir tane maden gibi bir yer. Ben burasını beğendim ya, böyle güzel bir geçit gibi bir yer. Ha ben madenim buraya yapıyorum. Evim, evimiz burası. Millete dünyaya hayırlı olsun arkadaşlar. Sesim benzetme çalıştım da bir daha yapmayayım. <laughs> Bura farklı bir medeniyete gidiyor.
Burası güzel ya, ben beğendim. Böyle yer altında güzel güzel olursa olsun. Şurayı bir düzleştirelim. Biz böyle önünü temizleyelim. Güzel bir yer oldu ya. Güzel kapat iş şurasını. Şimdi ilk bir üstünü kapatalım. Bunu yiyelim. Dönüştür abi bunları. elli altı tane. Bir tane kürek yapsam. Kasmam var ya. Ben kapılarımı koyayım ya. İki tane zaten kaç tane kapı olacak. Kapı kapım buradan olacak. Bir tane de şuradan. Güzel oldu evimiz ya. Yani <laughs> daha bitmedi de. Arkadaşlar bazen konuşamadığımda kusura bakmayın. Yani, yani daha bu işlerde yeniyim. Siz sıkılmamanızı istiyorum da. Yani bazen böyle durak, durgunlanıyorum. <laughs> Anlatamıyorum, yemin ederim bugün şu an ben de anlatma özürlü oldu ya. Ben buraya blok koyarım ya. Elimle niye kazmıyor?
Hop. Evi bitirelim, sonra videoyu bitiririm ben. Aga son yemeğimizi tüketelim. En kötü ihtimal sinir özür dileyerek yemeğimiz varmış. Yani en kötü ihtimal Game Mode'dan alacağız. Yani mecburen. Evin dışını sonra yaparım ya. Şöyle bir alt tabak olsun da. Ve arkadaşlar özür diliyorum. Özür dileyerek yapıyorum. Abi yatağımız yok, uyuyalım. Abi yazma seed'i var ya. Arkadaşlar özür dileyerek, özür diliyorum ama yapacak bir şey yok. Abi. Hemen şunları pişirelim ya. Açlıktan öleceğiz. Şunları da alalım, bunları da temizleyeyim ya. Arkadaşlar ben duvarları falan video dışında yaparım. Şimdi asıl katmanı yapalım yani. Mekanımızı ayarlayalım. Güzel oldu ya. Ben beğendim açıkçası. Hayvan gibi şeyimiz oldu. Ben bunu kırarım ya.
Aslında en uzun işi yemin ediyorum. Tavanı yapmak ya Allah'ım. Şunları al. Aynen ya, ben evi şey videosunda hallederim. O bitecek gibi değil. Arkadaşlar boş verin. Ben boş verdim, siz de boş verin. Ben bakarım zaten. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa yani kusura bakmayın. Yapacak bir şeyim yok. Yani o kadar da. Sayılır da. Tam bunu bitirip videoyu da bitiririm. İki üç bölüm direkt arda arda çekerim ya ben. Kapatayım sonra. Şunları şuradan çekeyim ben ya. Alayım sonunda. Arkadaşlar gelecek sesler yani ses ne gelir bilmiyorum. Anne dur. Dur dur dur. Arkadaşlar özür diliyorum. Ha Allah'ım, gürültünün tam ortasına geldik. Hayvan geldi. Arkadaşlar ben bunu da koyayım. Bölümümüzü seslerimizi de koyayım ben. Arkadaşlar bir yani ilk ilk videomuzun sonuna geldik. Sizi seviyorum. Bay bay. Şunları da koyayım şöyle.
İlk bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Sizi seviyorum. Like ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Bye bye.